Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört kişilik oyunlar oynayacağız. Kazanana iki yüz T L vereceğiz.
Evet arkadaşlar, hadi oyunumuza başlayalım.
Herkes sıra sıra birer tane oyun seçecek. İlk başta ben seçeceğim. Seçiyorum.
Oldu. Sıra bende.
Oo.
Önceden bunu seçtim.
Sıra Eslem.
Sıra bende.
Bunu seç.
Dur. Tamam. Sesli lan uzay.
Mavi. Ya hiç sevmiyorum. Hayır ya, en arkadayım. Kim bunu seçtiyse Allah onun belasını versin. Şu anda sarı birinci.
Ben sonuncuyum.
Sarı kim?
Sen.
Ben çok takılıyorum ya.
İkinciyim. Sonuncuyum ya.
Çekme. Gülüyorum gelmeyiz. Çekme olur.
Benim benim oha.
İkinci oldu. Çekme olur.
Aha atacak.
Oh yes.
Oh yes. Çok oh yes.
Atamaz.
Bu değil.
Oha Eslem bu.
Ben tekte yaparım.
Şans şans. Bunu atamayacak.
Şansım.
Atacağım.
Böcek. Elini çek böcek.
Nerede böcek göremiyorum.
Cebimde. Şimdi sıra bende mi? Bakın evet sıra bende.
Ben ben de hayır de.
Hayır hayır bende. Evet arkadaşlarımız.
Bakın arkadaşlarımız daha düz tutamıyorsun oğlum.
Yapamıyorum. Tam böyle. Allah belanı vermesin senin. Allah Allah.
Sen de.
Bende mi?
Yapsana.
Bendeymiş.
Şapkalı. Aralama barım. Hadi aralama barım. Yaparsın aralama barım.
Bir saniye.
Ver bana.
Böyle.
Benim hayal kesin sonuncu olacağız.
Eller çok güzel böyle.
Hı?
Şunu şuraya koy.
Hı hı.
Ha şimdi oldu.
Aynen.
Aralama barım enayisi.
Göt göt çekme.
Ya seni ben yapacağım. Hepim ağzımdan kaçtı, ağzımdan kaçtı.
Ben sandım benimkidir. Ben sandım benimkidir.
Senin ben yapacağın iş.
Ucunda durdu ya.
Sabahtandır yapamıyorsunuz. Ben tekte yaptım.
Ne sen sen
Bunu yapamazsan Eslem kazanacak.
Ben zaten kazanmışım. Cün Eslem kazanacak.
Aa, ay girdi.
Şans. Lan.
Allah senin belanı.
Ablamı da.
Şans şans.
Benim de kesin üçüncü olmam lazım.
Hadi gel.
Hadi git.
Ne çek? Bravo ne çek?
Allah senin belanı versin.
Neye girmesini istiyorsun mal?
Hadi diyor ki.
I will give çiu çiu çiu.
Oha tam benimkinin pozisyonu. Bunu da ikinciliğe
Tableti on kere döndürdüm.
derseniz iki defa döndürebilirim. Alın.
Üçüncü kesin ablam alacak.
Halil.
<laughs> Bir tane bile
Allah.
Halil bir tane bile yapmamış.
Sizin yüzünüzden.
Ben sana Halil iki tane yapmış. Minnettarım.
O kadar döndürmedim.
Ya dursanıza böyle böyle.
Böyle mi?
Gel yakın abla.
Ben neden sıfırım sizin yüzünüzden?
Ben niye durdum?
Aha bu benim en sevdiğim oyun kesinlikle. Ho ho ho. Ho.
Avrahman, Avrahman.
Ho ho.
Ama sıra isimleri.
O görmedi hiçbir şey.
Benim yerime oynadınız.
Hayır sıra sende, hadi çabuk.
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
Hı hı. Hı. Hayır. Hayır.
Ben daha sıfırım ha.
Ha buldum.
Ay.
Dur. Hayır.
Ben gösterdim.
Sırrı. Hayır.
Aha.
O Halil bir tane buldu lan.
Eslem daha sıfır.
Verdiniz değil mi?
Sıra ben. Ecirim kazanacak.
Ben nereden bilsin belki biz çevirdik değil mi? Allah'ın işi belli olmaz.
Yes. Sen de bir oldun ben de.
Oğlum ben bunlarla kaldım lan.
Yes.
Lan kız geçti lan.
Ha. Neyse iki.
Ben buldum.
Dur sen. Ha, sıra senin miydi? Hayır bu bu bu.
Hayır o değil. Gerizekalı sana dedim o değil.
Sıra benim, ellemeyin. Buydu.
Bu, aynen. Bu bu.
Ya ne basıyorsun? Avrahman Varrahman.
Aa tam yüz oldu.
<laughs> İki nerede?
Bu
Bir dur. Ah oradaymış. Dur dur.
Hileci. Beni sürekli sıfırda bırakıyorsun hileci. Hepsi yaptı senin yüzünden, ben de yapamadım. Mal.
Yeni bir tane var yaparsın. Ben ne yaptım sanki? Kendisi yapamıyor.
Orası senin yüzünden. Baksana hepsi yaptı, ben yapamadım senin yüzünden.
Tamam tamam. Yapacaksın şimdi yap.
Oo Halil hepimiz geç. Halil beş yüz oldu.
yetmiş beş.
yirmi beş ben kazandım.
Hepsi kadar alıyorsun ben. Bana herkesten.
Düzgün oynuyor.
Halil vur. Vur.
Olmuyor benimkisi.
Vursana ya vursana Kerim.
Hepsini de indireceğim, bana ne?
Boklayacağım.
Ya vursana.
Bozuluyor bak.
Ben karışmayacağım, bana ne?
Bir şey oldu.
Karışmayacağım.
Vursana.
Karışmayacağım.
Çalışmıyor ikimizin de.
Oğlum bak tam. Atan kazanır.
Ya sen oynayamıyorsun.
Oh ben kazanabilirim. Sen, sen kimsin oğlum? Bak ne güzel kazandı. Oh. Oh milyarder.
Ay.
Oğlum oğlum. Tamam. Benle Halil kazandık.
Bu ne?
Bana yer kalmadı, bu ne?
Hadi hadi.
Bekle buraya.
İslam herkes seni bekliyor.
Sıra bende.
Olmuyor ya.
Bak.
Basılmıyor.
Yes.
Halil bunu doldurdu.
Yes.
Çeksene gözlüğü. Oğlum Eslem kazanıyor lan.
Yes.
Ben de için aynıyız diyeceğim ama onunla girmedi.
Sanırım ben kazanırım.
Benim bunu kazanmam lazım.
Ben kazanırım.
O kırmızı kimdir tam?
Ben.
O kırmızı yüzünden ben yenildim.
Neyse ikiyim, ben öndeyim.
Ben için. Ha ha.
Aha ben kazandım.
İnsan yüzünden bir kere bile kazanamadım.
Yok kazandım. <laughs> Bana bağlı her şey şu kadar.
Senin yüzünden ya.
Kazanamadım.
Maymun.
Arkadaşlar bu videoda benden ablam kazandı. Abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.